Baba! Diye bir ses yankılandı kulaklarında. Baba kurtar beni. Beni öldürecekler. Neredesin? Kurtar beni. Komiser Sedat kanter içinde uyandı. Uykusunda nefesi kesilmişti. Normale dönebilmek için hızlı hızlı nefes alıp veriyordu. Yine o lanet olası rüyalarından, daha doğrusu kabuslarından birini görmüştü. İşin tuhaf kısmı o evli bile değildi. Bir çocuğu yoktu. Ancak rüyalarına sık sık bir çocuk giriyor, uçurumun kenarında ona elini uzatıp beni kurtar diye bağırıyordu. Komiser Sedat tam çocuğa doğru koşarken çocuk bir anda uçurumdan düşüyordu. Onun az önce durduğu yere ulaştığı anda çocuk çoktan kayalıklardan düşmüş ve parçalanmış oluyor. Ancak cesede baktığında kendi çocukluk halinin kanlar içinde yerde yattığını görüyordu. Ondan sonra büyük bir dehşet içinde uyanıyordu. Kendine gelince telefonuna baktı. Alarmın çalmasına beş dakika kaldığını gördü. Hemen alarmı kapattı ve telefonu yatağın üstüne fırlattı. Ardından kafasını yastığa geri koydu. Birkaç dakika kendine gelmeyi bekledi. Sonra bir anda yerinden kalktı ve doğruca banyoya gitti. Elini yüzünü bol suyla yıkadı. Sonunda kendine gelebilmişti. Dişlerini fırçaladı, üstünü giyindi. Saçını bile tam olarak düzeltmeden evden çıktı ve arabasına atlayarak yola koyuldu. Yolda Koray'ı aradı ve Nurten'in bahsettiği kadını araştırdın mı diye sordu. Koray, evet amirim araştırdım diye yanıtladı. Kadının adı Zeliha Şevval Tekin. Bir yeri varmış. Şifahan Ruhsal ve Bedensel İyileşme Merkezi diye. Burada bitkisel ürünler, doğal taşlar falan satıyormuş. Çeşitli terapi hizmetleri varmış. İnsanlar gelip burada terapi alıyorlarmış. Ancak hakkında bazı dedikodular da var. Asıl işlerin büyü vesaire olduğuna dair. Fakat elimizde bu konuyla ilgili net bir bilgi yok. Sedat Koray'ı büyük bir dikkatle dinlemişti. Bu iş iyice merakını cezbetmeye başlamıştı. Ortada bir cinnet vakasından çok daha fazlası var gibi görünüyordu ancak bunun ne olduğu hakkında hiçbir fikri yoktu. Ardından Meral'in durumu nasılmış, haberin var mı diye sordu. Koray da siz aramadan önce hastaneye aradım amirim. Durumu iyiye gidiyormuş ancak henüz bilinci yerine gelmemiş. Doktorlar ümitliymiş fakat en az birkaç gün daha beklememiz gerekiyor demişler diye yanıtladı. Sedat, Nurten'i takip eden ekip ne alemde peki? Bir şey bulabildiler mi diye sordu. Koray da herhangi bir sıra dışı durum yok amirim. İşine gidip geliyor dedi sakin bir ses tonuyla. Sadece bir kez Meral'i ziyarete gitti önceki gün. Meral'in annesiyle konuşup geri döndü onda da. Başka bir durum yok.
Sedat bunun üzerine tamam sağ ol, yeni bir durum olursa beni bilgilendir diyerek telefonu kapadı. Ardından navigasyona az önce sözünü ettikleri merkezin adresini yazdı ve çıkan yol tarifini takip etmeye başladı. Terapi merkezinin önüne geldiğinde buranın üç katlı, camla kaplı, gösterişli bir bina olduğunu gördü. Binanın hemen girişindeki billboardda bir kadının elleri göğsünde bitişik gülümseyen fotoğrafı duruyordu ve altında Şifahan, ruh ve bedenin yeniden doğumu yazıyordu. Sedat kapıdan içeri girdi. Onu hemen genç bir kız karşıladı ve gülümseyerek hoş geldiniz dedi. Size nasıl yardımcı olabilirim? Sedat polis kimliğini çıkardı ve mümkünse Zeliha Şevval Hanım'la görüşmek istiyorum diyerek bir yandan da etrafı incelemeye başladı. Genç kız polis kimliğini görünce bir an duraksadı ve tabii siz şöyle geçin ben hemen haber vereyim diyerek Sedat'ı bekleme odasına yönlendirdi. Sedat bekleme odasına geçti ve etrafı incelemeye devam etti. Oda son derece hoş dizayn edilmişti. Her iki duvarında boydan boya kitaplıklar vardı ve geniş raflarının arasında seyrek olarak dizilmiş kaliteli ciltli, büyük hacimli kitaplar duruyordu. Kitapların konusu genel olarak kuantum düşüncesi ve terapisi, biyoenerji, kişisel gelişim, sağlıklı yaşam, şifalı otlar, doğal taşlar, alternatif terapi ve tedavi yöntemleriyle ilgiliydi. Kitaplıkların önlerine rahat tek kişilik koltuklar konulmuştu ve ortaya büyükçe bir masa yerleştirilmişti. Masanın üzerinde farklı renklerde pek çok broşür ve kitapçık bulunuyordu. Hepsi bu merkezin kendi bastırdığı şeylerdi ve genel olarak burada ne yaptıklarını ve kim olduklarını anlatıyordu. Kitapçıkların ve broşürlerin hepsinin ilk sayfasında Zeliha Şevval Tekin'in fotoğrafları bulunuyordu. Sedat bu broşürleri incelerken bir anda fotoğrafını incelediği kadını karşısında buldu. Siyah pantolon ve beyaz bluz üzerine ceket giymiş, saçlarını topuz yapmış bu kadın son derece şık ve modern görünüyordu. Sedat böyle bir kadının büyü gibi gerçeküstü olaylarla nasıl bir ilişkisi olabileceğini kavrayamıyordu. Kadın son derece kendinden emin ve içten bir tavırla hoş geldiniz diyerek elini uzattı. Sedat da hoş bulduk diyerek Zeliha'nın uzattığı eli sıktı. Zeliha oturmaz mısınız diyerek Sedat'ı koltuğa buyur etti. Sedat gösterilen yere oturduktan sonra kendisi de tam karşısındaki koltuğa oturdu ve size nasıl yardımcı olabilirim diye sordu. Sedat muhtemelen biliyorsunuzdur. İki gün önce Kulkadri mahallesinde üzücü bir olay yaşandı. Bir baba geçirdiği cinnet sonucu ailesini katletti diye açıklama yaparken Zeliha araya girdi ve evet biliyorum dedi. Haberlerden görmüştüm. Maalesef yaşadığımız şu çağda hala böyle haberleri alıyor olmak beni bir kadın olarak fazlasıyla üzüyor dedi. Sedat, mahallede görüştüğümüz bir şahıs sizin hakkınızda bazı iddialar öne sürdü dedi ve beklemeye başladı. Zeliha kısa bir süre sessizlikten sonra net bir ses tonuyla dinliyorum diyerek devam etmesini istedi. Sedat, Meral Turadağ'ın talebi üzerine ve ilgili şahsın aracılığıyla sizin Meral'in kocasına büyü yaptığınıza dair diyerek tek seferde ve ciddi bir ses tonuyla konuşmasını sürdürdü.
Zeliha'nın gözleri büyüdü ve ne diye sordu şok olmuş bir tavırla. Ardından olur mu canım öyle şey? Bizim ne işimiz olur böyle şeylerle diyerek savunmaya geçti. Bir süre sessizce bekledikten sonra bakın burası çeşitli alternatif tıp tekniklerini kullanan bir terapi merkezi. Hatta emin olun bu konuda ülkedeki sayılı kurumlardan bir tanesiyiz. Ancak buranın kurucusu ve bir kadın olarak ben toplum adına da bir takım görevlerim olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden dezavantajlı kesimlerdeki ihtiyacı olan kadınlara destek olmak adına onları ücretsiz olarak terapi alıyoruz. Gazetede haberi gördükten sonra Meral Tunadağ isminin bana çok tanıdık geldiğini fark ettim. Gerçekten de kurumun kayıtlarına baktığımda bu kişiye yakın zamanda ücretsiz terapi desteği vermiş olduğumuzu öğrendim. Bakın, burada gerçekten de çok çeşitli ancak hepsi de bilimsel altyapısı olan terapi teknikleri uyguluyoruz. Muhtemelen sözünü ettiğiniz, yani bize bu yakıştırmaları yapan kişi de bu imkanlarımızdan yararlanan birisidir. Fakat bu uygulamalarımızı kendi hayat anlayışına göre yanlış yorumlamış ve sizi yanlış yönlendirmiş olabilir diyerek bütün iddiaların asılsız olduğunu dile getirdi. Bu konuşmayı yaparken oldukça net ve kendinden emin görünüyordu. Ancak Sedat yılların verdiği meslek tecrübesiyle ve okuduğu onlarca kitaptan edindiği sezgilerle Zeliha'nın konuşmasındaki üstten bakışını, dezavantajlı kesimler derken kastettiği insanlardan nasıl hoşlanmadığını, belki de tiksindiğini fark etmişti. Zeliha bu kelimeleri söylerken onları nasıl aşağıladığının ve küçük gördüğünün farkındaydı. Bundan keyif alıyordu ancak üzgünmüş gibi yapıyordu. Tüm bunlara rağmen Sedat iyi bir avcıydı. Yıllar önce babasıyla ava çıktıklarında babasının ona ilk öğrettiği şey avını korkutma olmuştu. Sedat da öyle yapmaya karar verdi. Canım elbette ki bizim bu iddialara inandığımız yok tabii ki. Zaten ortada araştırılacak pek bir şey de yok aslında. Ölen belli, öldüren belli. Ama işte bizim yeni müdür pek bir pimpirikli. Yok iyice araştırın, yok altından başka bir şey çıkabilir. Sanki Amerikan filmi çekiyoruz. Ülkemizin gerçeği işte. Maalesef sorunlu pek çok aile gibi bu ailenin de acı sonu. Yakında kapanır dosyası zaten diyerek ve gülümseyerek buraya gönüllü gelmediğini, bir şey peşinde olmadığını belirtti. Ardından bu bina sizin mi yoksa kira mı diye sordu. Zeliha bizim, yani başta kiraydı ama çok şükür işlerimiz iyi gidince satın aldık diyerek cevap verdi. Sedat da terapiler işe yarıyor o zaman diyerek yerinden kalktı ve ben artık müsaadenizi isteyeyim deyip Zeliha'ya elini uzattı. Zeliha da ayağa kalkarak ne demek müsaade sizin, her zaman bekleriz dedi ve Sedat'ın elini sıktı. Sedat hızlı bir şekilde merkezden çıkarak hemen Koray'ı aradı. Bana çok acil bir kadın bul. Bizim için Zeliha'ya büyü yapmasını isteyecek. Ne yapıyorsan yap, nasıl irtibata geçiyorsan geç, bana bunların gerçek yüzünü gösterecek bir yolu bul dedi ve Koray'ın cevap vermesini dahi beklemeden telefonu yüzüne kapadı. Arabasına bindi ve nereye gittiğini dahi bilmeden sürmeye başladı.
Bu işte kesinlikle bir pislikler seziyordu ancak ne yapacağı, nereden başlayacağı hakkında pek bir fikri yoktu. Bir an önce Meral'in iyileşmesi ve konuşabilmesi için dua ediyordu. Ardından bir anda aklına Cevat'ın annesi geldi. Onunla olayın yaşandığı gün görüşmek istemişlerdi ancak kendisi huzur evindeydi ve Alzheimer hastasıydı. Dahası o gün epeyce rahatsızdı. Bu yüzden ona oğlunun öldüğünü söylemeyi ve soru sormayı hiç istememişlerdi. Sedat bugün bir kez daha şansını denemeye karar verdi. Gördüğü ilk kavşaktan hızla U dönüşü yaparak hemen Cevat'ın annesi Selime Hanım'ın bulunduğu huzur evine gitti. Burası şehrin biraz dışında, yıllar önce bir hayırsever tarafından yaptırılan ancak günümüzde yeterince bakım görmediği için vaktinden önce eskiyen bir binaydı. İçerisinde genellikle dar gelirli, kimi kimsesi olmayan, bakıma muhtaç ya da çocukları tarafından terk edilmiş yaşlılar kalıyordu. İçeride görevli olan sağlık çalışanları ve bakıcılar her ne kadar işlerini özveriyle yapmaya çalışsalar da işlerinin yoğunluğundan ve mesleki tatmin anlamında kendilerini teselli edecek bir çalışma ortamı bulamadıklarından yüzlerindeki bıkkınlık ifadeleri çok rahat bir biçimde görünüyordu. Sedat görevlilere kendini tanıttıktan sonra Saliha Hanım'la görüşmek üzere üst kata çıktı. Üst kat bastonuna dayanmış bir halde zor yürüyen, tekerlekli sandalyesini yürütmeye çalışan, köşedeki bir masada toplanmış okey oynayan, koltuklara oturup televizyon izleyen yaşlılarla doluydu. Bütün koridor yılların hiç acımadan eskittiği ve yorduğu, belki de yüz binlerce anının tek bir acı karede buluştuğu bir tablo gibiydi. Biraz kulak verip dinlerseniz, her yerden gelen hatıralarla yoğrulmuş yüzlerce hayalet sesinin kulaklarınıza pek çok şey söylediğini duyabilirdiniz. Gençliklerinde belki de binlerce farklı hayat yaşamış, gülmüş, eğlenmiş, koşmuş, sevişmiş, acılarla ve tatlı anılarla dolu dolu hayat yaşamış bu insanların zamana yenik düşmüş bedenlerinden hiç durmadan sızan bir gürültü zamanın acımasızlığını haykırıyordu. Sedat içinde bulunduğu tabloya ayak uydurarak yavaş yavaş, hiç acelesi olmayan adımlarla Selime Hanım'ın odasına doğru yürüdü. Kapı hafif aralıklıydı. Büyük bir saygı ve nezaketle kapıyı hafifçe tıkladı. Bir süre sessizce bekledi. Herhangi bir ses gelmeyince kapıyı yavaşça araladı ve yatağın üzerine oturup pencereden dışarı izleyen Selime Hanım'ı gördü. Selime Hanım kafasını yavaşça arkaya çevirdi ve Sedat'la göz göze geldi. Yüzünde hafif bir tebessüm belirdi ve "Cevat, sen mi geldin oğlum?" dedi. Sedat başta biraz afallasa da Selime Hanım'ın Alzheimer olduğunu düşününce bu oyunu sürdürmenin onun için daha iyi olacağına karar verdi ve "Evet anneciğim, ben geldim" diyerek Cevat rolünü oynamaya başladı.
Selime Hanım da yine yaramazlık peşindesin değil mi? Kaç defa dedim sana çok oynama şu mahallenin serserileriyle, otur dersini çalış diye ama dinlemiyorsun ki be çocuğum diyerek Cevat'a tatlı bir şekilde sitem etti. Sedat da ne yapayım anne, evde canım sıkılıyor dedi. Selime Hanım bir süre durakladıktan sonra neyse aslında evde olmadığın iyi oldu. Baban akşama işkembe çorbası istedi. Gitmiş nereden bulduysa bulmuş yine. Üf, nasıl pis kokuyor bir görsen. Biliyorum sen de hiç sevmezsin. İnan benim de burnum kırılacaktı temizlerken. Ama ne yapalım baban işte. Başka yerde içemezmiş. İlla benim temizlemem lazımmış. Ben yine konuştum sen yokken. Yahu dedim. Cevat hiç sevmiyor bu temizlenmemiş işkembenin kokusunu. Yavrucak perişan oluyor. Yemek de yiyemiyor o gün. Bari dışarıda temizletsen de öyle getirsen diye ama yok. Senin baban da domuz inadı var. Getirdi koydu önüme. Temizlemesem olmaz biliyorsun durumu. Ben de sen yokken çabucak çabucak temizledim. Ondan sonra da evin bütün camlarını açtım kokusu gitsin diye dedi. Ve nasıl aldın mı kokusunu, gitmiş mi diye sordu heyecanla. Sedat gitmiş anneciğim, gitmiş kokusu, hiç almadım diyerek Selime Hanım'ı sakinleştirdi. Selime Hanım da ha iyi o zaman. Aman yavrum sen sen ol, bir an önce oku, kurtar kendini de bizi de bu hayattan ne olur yavrum diyerek adeta Sedat'a yalvarmaya başladı. Sedat da tamam anacığım sen merak etme kurtaracağım seni diyerek Selime Hanım'ın ellerini tuttu ve onu sakinleştirmeye çalıştı. Selime Hanım kafasını Sedat'ın göğsüne yasladı ve bir anda ağlamaya başladı. Bıktım artık işkembe temizlemekten, bıktım artık babanın içkisinden. Tek tesellim sensin yavrum diyerek o günlerin acısını sonuna kadar yaşamaya başladı. Selime Hanım'ın hayatının hiç kolay geçmediği belliydi. Ancak sonrasında da işler istediği gibi gitmemiş. Belli ki Cevat annesinin ümitlerini gerçekleştirememişti. O da ülkenin pek çok yerinde yaşayan milyonlarca kadın gibi hiç istemediği bir hayatı tüm ömrü boyunca sürdürmüş ve tutunacak tek dalı çocuğu olan yine milyonlarca kadın gibi hayallerine kavuşamadan ömrünün neredeyse sonuna gelmişti. Sedat buradan da bir şey çıkmayacağını anlayarak artık oradan ayrılmak istedi. Selime Hanım'ın ellerini tutarak yüzüne baktı ve anneciğim benim artık gitmem lazım dedi. Selime Hanım da tabii sen bu akşam evde yemek de yemezsin değil mi diye sordu üzgün bir şekilde. Ardından çekmecesine yöneldi ve bir miktar para çıkardı. Sedat'a uzatarak al bunu dedi. Al, bu akşam dışarıda ne yemek istersen onu ye. Sedat elini uzattı ve yok anneciğim param var diyerek parayı reddetti. Selime Hanım al dedim sana, harcama sendeki parayı, okulda lazım olur diyerek Sedat'ın avucuna parayı zorla sıkıştırdı. Sedat parayı çaresiz bir şekilde almak zorunda kaldı. Ardından yerinden kalktı ve o zaman ben gidip dışarıda bir şeyler yiyeyim dedi. Selime Hanım da ye çocuğum afiyet olsun diyerek gülümsedi. Sedat ayağa kalktı. Pencereye doğru yürüdü. Pencereden dışarı bakar gibi yaptı. Yavaş yavaş çekmecenin olduğu komodine yaklaştı. Ardından anne çoraplarımı bulamıyorum, buralarda mı diyerek sordu ve çekmeceyi açtı.
Ardından parayı geri koydu ve kapadı. "Tamam, buradaymış, ben çıkıyorum, hoşça kal" dedi ve hemen odadan ayrıldı. Selime Hanım'ın durumundan oldukça etkilenmişti. Sonra bir anda temizlenmemiş bir işkembenin kokusu burnuna geldi. Göz bebekleri aniden büyüdü. Bu kokuyu yakın zamanda bir yerde daha duyduğunu hatırladı. Cevat'ın evi de cesetleri bulduktan sonra bu kokuyla kaplı değil miydi? Tam bunları düşünürken bir anda telefon çalmaya başladı. Arayan yine Koray'dı. Sedat telefonu açar açmaz büyük bir acele ve heyecanla "Amirim" dedi. "Meral uyanmış, kendine gelmiş."